Çocuklarda ortodontik tedavi ne zaman başlamalı? Bu tedavilerin temel amacı ileri yaşlardaki ortodontik bozuklukların, diş çapraşıklıklarının önüne geçmek. Hastada düzenli sıralanmış dişler, iyi bir estetik ve iyi bir çene gelişimi sağlamak. Küçük yaş gruplarında da özellikle parmak emme, yanlış yutkunma gibi alışkanlıklar varsa bunları çözmek de ortodontinin alanına giriyor. Yaş büyüdükçe ağızdan solunum yapma ve çapraşık dişlere erken müdahale de pedodonti ve ortodonti bölümleri arasında bir işbirliği gerektiriyor. Ortodontik müdahalelerde ilk müdahale edilmesi gereken yaş grubu genellikle yedi dokuz aralığı oluyor. Bu sebeple ne kadar erken ortodontik müdahale yapılırsa bizim için o kadar iyi. Bu tedavi sürecinde sabit veya hareketli apareyler kullanılabiliyor. Ortodontik tedavi sayesinde de iyi bir gülüş sağlanıyor hastada, iyi bir estetik sağlanıyor ve iyi bir çene gelişimi sağlanarak hastanın özgüvenini yüksek tutmak amaçlanabiliyor.